Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Burada belge özelliklerine bakacağız. Buradan Draft Standard I S O, I S O e, D I N A N S hangisi seçilirse genellikle hani ka-, gerek yok. Notlar için tüm, yani değiştirmenize gerek yok. Özel bir durum olmadığı sürece, yani bu özel durumda genellikle işte kullanırsınız. Çizim öğrenirken bunlara gerek yok. O zaman onu da o zaman çözersiniz diye düşünüyorum. Notlar için tümü büyük harf, tablolar için tümü büyük harf yap, ölçümlendirme ve delik bilgileri için tümü büyük harf istisna listesi, ya işte milimetre olarak girdiğin zaman küçük harfler olsun, yoksa gerisi büyük harf olsun ölçülendirmede falan gibi buraya istisna listesini koy, koyulmuş. Şurada dış dosyadan yükle, bu işte standart yükleyebilirsiniz. Detaylandırmalara girdiğimiz zaman yazı tipi ne olsun? Mesela bu yazı tipi ne olsun mevzusu olabiliyor. Onun dışında, e, aşağıda kenar, işte hani nasıl görünsün, ölçülendirmeler, eklentisiz yüz yüzey kenar, büyük liderleri kullan, lider uzunluğu, standart, standart, baştaki sıfırlar standart, kaldır, göster, ya göstereceğine göre standart, hani standart ne? Genellikle kaldırır. Yalnızca sıfırda kaldır, göster, sondaki sıfırlara yalnızca sıfırda kaldır. Yani bir nokta yirmi beş çift sıfır var orada. yirmi beş, yirmi, yirmi beş çift sıfırda çift sıfırları siliyor. Bunu göster dersen o sıfırlar durur. Yani gereksiz şe-, şekilde durmasına gerek yok. Burada balonlar var detaylandırmada. Bu balonların işte kalın, e, çizgi rengi, kalınlıkları, lider stili, çerçeve stili. Bunu şunu az daha büyütürsem daha net görecek. Şu balon, şöyle bir baloncuk şeylerin, bunların hangi şey olduğu, öge numarası, miktar, özel özellikler falan. Stil dairesel, üçgen, mesela üçgen olduğu zaman direkt burada gösteriyor. Baklava, yani bu genellikle daireseldir. Ayrım çizgileri değil, dairesi olacak zaten. Genellikle dairesel kullanıldığı için varsayılan olarak o şekilde. Tek yığılmış balonlar, düz, bükülü.
Mesela şuradan da ön izlemeyi görebiliyoruz zaten. Hani bunlar gerekiyorsa, e, yani gerekiyorsa şöyle arada bir gerekmesi değil veyahut da kullandığınız zaman sürekli öyle kullanıyorsanız işte arada bir bu şekilde kullanıyorsunuz. Bunları yapıp üzerinde daha sonra değişiklikler yapabilirsiniz. Datum da bu şekilde, hani bunda datumun nasıl olacağıyla alakalı bunlar hani varsayılan açıldığı zaman böyle açılacak. Bunları koyduktan sonra değiştirmeye uğraşmayın. Ben önceden ayarlayayım şeklinde. Geometrik toleransta da bu şekilde. Yani bunlar teknik resim olarak mesela not, notları nasıl olsun şeklinde, yazı tipi, yazı rengi, mesela bu mesela yazı rengi, yazı tipi, mesela bunu kalın yazıyorum ben. Mesela kalın yazdım. İşte bu şekilde kalın yazsın. Şeyini değiştirmiyorum. Mesela sürekli ka- kalınlaştırmaya çalışıyorum. Bunu da mesela puntoda on üç şuradan değiştirdiğin zaman şey yapıyor. on üç, on üçte sabit kalabilir. Öyle kullanıyorum mesela işte çalışırken. E, lider çıpası en yakın, sol ve sağ. Sağ dediğimiz zaman bu. Sol dediğimiz bu. Bu en yakın diyerek hangisi ise hareket ettirdiğiniz zaman öbürüne geçecektir. O yüzden en yakın olarak kalması paragraf aralığı bir milim şeklinde kalabilir. Revizyon bulutları, bu bulutların işte çizimleri, radyüsleri, yüzey cilaları, kaynak sembolleri de bu şekilde. Ölçülendirme, açı bu şekilde göster. İşte solda, ortada açısal çalıştırma, yay uzunluğu nasıl göstereyim, pahı nasıl göstereyim, delik bilgisini nasıl göstereyim, doğrusal nasıl göstereyim, yani doğrusal ölçüleri gösteriyor, ordinat ve yarıçapı nasıl göstereyim. Burada tablolar, büküm, malzeme, genel, başlık, bloğu tabloları, sanal seriler, bunlar artı, yıldız, yani hani sanal burada tanıklı olarak işaretli. Nokta da olabilir. Fark etmez. Yani varsayılan olarak tanık. Ee, burada boyut ölçülendirme, simetrik, havşa çapı, işte konum ölçülendirmeyi nasıl olsun, detaylar, hani özel bir şey var mı? Hani ben burada yerlerini, yerlerini görün diye daha çok şey yapıyorum. Kozmetik dış açmalar, alt yazı tipi şu şekilde işte.
Ee, ızgara yakalama, ızgaraları göster ki bu da göstermiyorum. Evet, burası. Birimler. Birimler burada metre, kilogram ve saniye. M K S, C, G S, santimetre, gram saniye. En çok e, milimetre, gram saniye olarak kullanılır. Metre, kilogram saniye değil de milimetre, gram saniye. Ve M K S de olabilir de metre değil yani. Öyle makine çizimleri, makine mühendisliği milimetre, gram ve saniye olarak kullanır. Ve de I P S inç, pound, saniye olarak buradan değiştirebiliyoruz. Özel ayarlayabiliyoruz. Burada milimetre, gram, saniye, M M G S, bunu şu sağ alttan da değiştirebiliyoruz istersek e, tek tıklamayla. Oradan değiştirebiliyoruz. Ve bunlar ondalıklar kaç tane gösterilsin? Ee, işte inçte kaç tane gösterilsin, açıda kaç tane gösterilsin gibi değerleri değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Model görünümü tüm kenarları göster, gölgelendirmeler, gizli kenarlar, hani burada renklendirme. üç D modellerin görüntülenme renkleri. Mesela pah nasıl görünsün, feder nasıl görünsün, süpürme nasıl görünsün, orta yüzey nasıl görünsün. Bak bunların hepsi aynı. Yani şimdi bunların hepsi aynı olması normal. Çünkü e, kestiğim yer farklı görünsün, şey farklı görünsün demem. O yüzden bunu bu şekilde hepsini aynı gösteriyoruz. E, değiştirdiğiniz zaman hepsini değiştirebilirsiniz. Tüm kenarları göster, gölgelendirmeler falan filan hep aynı. Eğrilikli olduğu zaman işte e, şundan şu kadar, bundan bu kadar gibi bir ara renk e, bulursunuz. Unsur renklerini yok say, tel kafes, S L R ve gölgeyi ayrı rengi aynı rengi uygula, renkleri basın sonra sistem renklerine git gibi bunu taburaya atıyor burada bir önceki videodaki renk e, yerine. Malzeme özelliklerine gidiyoruz. Malzeme özelliklerine yoğunluk, gram bölü metre, milimetre, küp, e, alan taramaları bu şekilde. Görüntü kalitesi düşük, hız yüksek, yavaş. Gölge ve draft kalite, yani gölgelendirme ne kadar kaliteli olsun. Hızlı olsun derseniz kalitesi düşer, yüksek olsun derseniz bu sefer daha yavaş çalışmaya başlar şeklinde. Hani bunu bir orta şey, mesela burada görüntü sıfır nokta otuz bir yirmi beş Hatta otuz bir bin iki yüz elli milimetrelik sıfır nokta otuz bir bin iki yüz elli bir sapma var. Bu sapmayı düş arttırır veya da düşürürsünüz. sıfır nokta otuz bir şu. Yani bunu görüntü kalitesiyle alakalı aynı şekilde bu da o şekilde. Sac levhada ayarlar aslında bir önceki ayarlarla aynı. Büküm çizgileri sadece renklendirme yapıyorsunuz. Farklı olarak diğerleri aynı. Sac levhada işte bükümleri birleştir, yassılaştırılmış form ve verme aracı delgilerini göster gibi. Sac levha profil ayarları şey olarak ekstra ve e, farklılık bulamıyorsunuz. Yapı kesme listesini nasıl oluşturayım? Bunu açtığınız zaman nasıl oluşturacağını girebiliyorsunuz. Düzlem görünüm ve ön yüz rengi, arka yüz rengi nasıl olsun, şeffaflık nasıl olsun, kesişmeleri gösterilmiş. Konfigürasyon, yeni konfigürasyon, kayıtta yeni oluşturma işareti ekle, yeni konfigürasyon görüntü veri işareti ekle. Bu konfigürasyonları e, şu şekilde yaptığımız zaman, konfigürasyonlara uğraştığımız zaman işimize yarar. Bunlar hani ekstra burada ekranda bir tuş açmayla alakalı. Yani burada ekstra tuş açmak ekstra yer kaplaması, bir de ekranda sürekli o tuşu gösterdiği için bilgisayarı yorma e, gibi bir etkileşim de var. Yani bu tuş zaten şurada mesela var diyelim. Bir de buraya koyuyorsun. İki tane tuş oluyor. Bilgisayar RAM'den yiyor diyebiliriz. Yani o tarz şeylerden dolayı bu tuşlar işte göstersin yoksa hepsini gösterebilir. Bu sefer karmaşık da olabilir. Yani burada düzenleme mevzusu var. Burada kişileştirme var. Kişileştirmeye bir sonraki videoda geçeceğiz arkadaşlar.